Aa, Ali Ustam buradaymış. Kendime şöyle bol acılı bir dürüm yapayım. Selamun aleyküm Ali Ustam. Kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Bana şöyle bol acılı bir dürüm yapar mısın Ali Ustam? Her şey olsun.
Tamam canım, sana şöyle bol acılı bir dürüm yapacağım. Her şey olacak.
Uf, çok güzel gözüküyor ya.
Evet evet yeğenim. Çok güzeldir. Sana şöyle güzel bir tadımlık vereyim. Sen şunu ye, ben hazırlayıncaya kadar.
Çok teşekkür ederim Ali Ustam.
Afiyet olsun canım. Evet aslanım, senin dürümün hazır.
Ali Ustam, sen bu işi biliyorsun. Piyasadaki çiğ köfteciler senin eline su dökemez.
Teşekkür ederim aslanım benim. Al afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.